Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri hoş geldiniz. Bundan haftalar önce e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a yönelik çağrısıyla başlayan süreç devam ediyor ve aslında biraz biraz da olgunlaşıyor diyebiliriz. O günden bu yana Bahçeli aslında her fırsatta Öcalan'a yönelik çağrısını yineledi. Son olarak e, Adalet Bakanlığı'ndan çıkan izinle birlikte DEM Parti heyeti İmralı'ya giderek e, P K K lideri Öcalan'la görüştü. E, orada e, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder görüşmenin ardından Öcalan'ın verdiği mesajları da kamuoyuna ilettiler. Madde madde açıkladılar. Şimdi o mesajlarda e, Öcalan'ın vurdu, vurgu yaptığı kısımlar var. Bu mesajların ardından Devlet Bahçeli'nin verdiği mesajlar var. Şu anda aynı heyetin e, bunlara e, Ahmet Türk de dahil oldu. Devlet Bahçeli ile görüştüğünü söyleyebiliriz. Belki o toplantıdan da çıkacak önemli mesajlar olacak. Sürecin geldiği noktayı kimler neler istiyor, neler düşünüyor, Türk siyasetinde neler oluyor sizler için bir konuşalım istedik. Konuğumuz siyasal iletişim uzmanı Suat Özçelebi. Hoş geldiniz.
Merhaba İrem Hanım, iyi yayınlar.
Şimdi Suat Bey aslında daha sürecin en başında Bahçeli bu çağrıyı yaptığında sizinle bir program yapmıştık. E, o zaman da e, belki aynı konulara vurgu yapmıştık. Bir şeffaflığın olmadığı bir süreç olacaksa nasıl işleyeceğinin bile söylenmediğini e, sizler eleştirmiştiniz bu noktadan. Şimdi bakıyorum aslında haftalar geçti. Hala öyle bir şeffaflık yok. Hala kimler ne istiyor, bu süreç nasıl yürüyecek hiç haberimiz yok denilebilir. Bir isterseniz Öcalan'ın mesajlarıyla başlayalım. E, öne çıkanlar T B M M vurgusu ve e, Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği paradigmaya e, pozitif anlamda gerekli katkıyı sunabilecek ehli, ehil ve kararlılığa sahibim demesi.
Tabii.
Ve bu üçlünün e, bir biçimde bu üçlü üzerinden devam eden bir süreç olduğunu anlıyoruz. Meclisin de dahil edileceğini anlıyoruz. Görüşmeler devam ediyor ama hala bu sorun çözülecekse kim ne istiyor, ne olacak da çözülecek bilmiyoruz. Siz neler söylersiniz?
Şimdi evet, o saydıklarınıza iki tane başlık daha ekleyeyim.
Evet.
Ee, mesela Devlet Bahçeli ile Abdullah Öcalan'ın paralel düştükleri bir diğer konu da bunun çok acil, e, elzem olduğunu, hemen çözülmesi gerektiği konusu.
Evet.
Ee, Devlet Bahçeli de bu konuya birdenbire Ekim ayında ne oldu, niçin buraya e, böyle bir e, diyelim siyasal atağa girişti Devlet Bahçeli bu konuyla ilgili herkese verdiği yanıt e, Türkiye'nin önünde özellikle bölgesel bir takım değişiklikler sebebiyle bir daha bu sorunu çözme fırsatı gelmeyebilir. Biz şimdi acil bu sorunu çözmeliyiz yaklaşımının Gazze ve Suriye'deki gelişmeler başlığıyla Abdullah Öcalan tarafından da e, ifade edildiğini görüyoruz. Bir de e, enteresan benim e, o açıklamada ilgimi çeken noktalardan biri ki bu tamamen tabii Abdullah Öcalan'ın sözleri midir yoksa heyet bunları e, belli bir düzeyde alt alta sıralamış mıdır bilmiyorum ama açıklamada Kürt sorunu lafı geçmiyordu. Yani e, Abdullah Öcalan'ın bile bu sorunun adını terör sorunu gibi Devlet Bahçeli gibi koymasa da Devlet Bahçeli'nin karşı çıktığı Kürt sorunu çözüyoruz ya da Kürt sorunu çözülüyor yaklaşımını Abdullah Öcalan'ın da e, kabul etmediği ya da Abdullah Öcalan'ın da o dili kullanmadığı, sadece açıklamada bu sorun biçiminde e, belirtiliyor. Dolayısıyla bir ortak dili tutturma, bir takım e, gerçekten farklılaşılabilecek veya tartışılabilecek konularda da ayrışmamak üzerine bir e, metin bizimle paylaşıldı. Tabii bunun e, İrem Hanım sınırlı olduğunu biliyoruz. Yani bu görüşme büyük bir olasılıkla yine devletin gözetiminde yapıldı ve yine çok büyük bir olasılıkla e, Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan bu bizim yazdığımız metindir deseler de devletin belli bir filtresinden geçtiğini ya da en azından burada söz edilmeyenler olduğunu artık biliyoruz.
Evet.
Yani e, heyetler...
Zaten basına ayrıca hiçbir demeç verilmedi. Sürecin olgunlaşmasını bekliyoruz dediler.
Evet, kesinlikle Pervin Buldan bir İsmail Saymaz'la görüştü galiba ama o da yine bu içerikten çok bağımsız değildi. Yani orada da çok yeni e, bir şeyler söylenmedi.
Evet.
Ama e, buradan anlıyoruz ki bu heyetler şu anda işte e, önce Meclis Başkanı, sonra Devlet Bahçeli ile bir araya gelindi. Ardından işte Ana Muhalefet Partisi lideri diye bir seri gidecek. Belki İYİ Parti bu görüşmeyi reddedecek. Öyle bir şey e, görünüyor. Öyle bir tavır alabilirler gibi görünüyor. Ama e, mecliste de bir iki partiyle görüşüldükten sonra bu görüşmelerin ardından bir kamuoyuna açıklama yapılacak. İşte o biraz önce sizin de vurguladığınız, benim de çok uzun zamandır başından beri vurguladığım bu şeffaflık konusu. Çünkü bu e, Abdullah Öcalan'ın yolladığı mesajların içinde de vurgu yapılan nokta şeffaflığı e, belki daha çok e, dile getirmemize yol açan yeni bir paradigmadan bahsediliyor.
Evet.
Yani bu yeni paradigma ne? Kamuoyu bu yeni paradigmanın ne olduğunu bilmiyor. Paradigma biraz ağır bir sözcük. Yani bütün her şeyin yıkılıp yepyeni bir şeyin kurulması demek. Şimdi biz e, mevcut verili koşullarda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşarken ve bu cumhuriyetin şu andaki konumunu, değişmiş bir rejim var. Cumhurbaşkanlığı hükümeti sistemi diye. Bu rejimin getirisi birçok konu var. Onunlarla ilgili birçok sorunla boğuşurken bunlardan bir tanesi işte anayasal devlet çizgisinden çıkıldığı yolunda çok kamuoyunda yaygın bir kanaat var. Aynı şekilde hukuk devletinin zarar gördüğü, adaletin zarar gördüğü, yargı bağımsızlığının zarar görüldüğü, yani anayasal devletin adeta biraz askıya alındığı bir otoriterleşmenin başladığı gibi bir zeminin içinde Türkiye'nin en kadim sorununu, Kürt sorununu çözmeye çalışıyoruz.
Dolayısıyla bu, bunun adını bile tam koyamadan, yani Kürt sorunu bile diyemeden, Abdullah Öcalan'ın bile bu sorun diyerek bahsettiği dilde bile bir takım seçici kavramlar kullanıp aman bir tatsızlık çıkmasın dozunda ilerleyen bir sürecin çok fazla adeta bir mayın tarlasında yürüyormuş gibi bir izlenim yarattığını da en azından benim için söyleyebilirim. Yani hiç umulmadık bir yerde, hiç umulmadık bir şeye basılabilir veya karşı tarafın, tarafların birbirinin çok da haz etmediği noktalarında biraz bazı konulara ağırlık verseler sanki süreç başka bir tartışma noktasına kayabilecek hassasiyetteymiş gibi bir hava var.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir an önce daha somut, ayakları yere basan bir noktaya oturması lazım. Bu konuda da sürecin ne kadar içinde olduğunu veya olmadığını bilmediğimiz yerlerden bazı açıklamalar geliyor. Mesela bugün Hüseyin Yayman'ın yaptığı açıklama, AK Parti milletvekilinin yaptığı açıklama çok ilginç. Mesela resmen sanki bir takım görüşmelerde yer almış, bazı şeyler, sözler verilmiş, bazı konularda bilgi sahibiymiş gibi kendisi P K K'nın Şubat ayında silah bırakabileceği gibi çok somut bir şey söyledi mesela. Şimdi dolayısıyla burada e, gerçekten kamuoyunun bu şeffaflık kısmının ötesinde sürecin nasıl işlediği, nasıl işleyeceği, hangi aşamalardan geçeceği, bunlara ilişkin ciddi bir e, bilgi, mesaj kirliliğinin yanında bilgi eksikliği ve mesaj eksikliği içinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü süreç çok katmanlı, hemen hallolamayacak, belli bir takvimi, hatta deyim yerindeyse bir yol haritasını zorunlu kılan bir süreç. Bu yol haritası nedir?
Evet.
Şimdi biz bu görüşmelerin ardından kamuoyuyla bir yol haritası mı paylaşılacak? Bu sorular içinde açıkçası bu görüşme serisinin bitip ne açıklanacağını bekliyoruz diyebilirim.
Şimdi aslında e, özellikle Bahçeli'nin açıklamaları dikkat çekici bu konuya ilişkin. Zaten süreci de başlatan isim bir biçimde de. Mesela e, bu Öcalan'ın mesajlarından sonra hayırlı bir başlangıç dedi Bahçeli ve e, mesajları yorumlarken de şöyle bir şey söylüyor.
Evet.
Diyor ki ortada çözüm süreci, yeni bir açılım, yeni bir çözüm diye bir şey yok. E, ön şartsız, ön şartsız bu bence bence önemli.
Kesinlikle.
Hesapsız, hilesiz, güven veren bir şekilde devreye e, girmesi gerekiyor muhatapların diyor.
Evet.
Şimdi aslında Bahçeli'nin söylediği de yani e, bir müzakere olmayacak. E, sanki biz bir plan yaptık. Öcalan da buna uyuyor. E, bütün Kürt yurttaşlar, Kürt siyaseti, tüm siyaset, muhalefet, herkes tamam biz bunu yapacağız der gibi bir e, üslup yok mu? Ne dersiniz?
Şimdi hem öyle bir üslup var hem de iki taraflı da anlaşılabiliyor. Bir, ortada bir süreç yok. Ortada bir terör sorunu var. P K K silah bırakacak, kendini feshedecek.
Hı.
Abdullah Öcalan neyse, eğer bunlar konuşulduysa bunların hepsi kestirim. Belki bir e, şeye çıkacak, umut hakkından yararlanacak. Belki işte e, tecrit bitecek ve e, Ankara ev hapsine bravo çıkacağını söyleyen bir kitle var.
Ev hapsi diyenler olmuş.
Ama bu aşamaların nasıl gerçekleşeceği, ortada bir yol haritası var mı? Çünkü bu ve benzeri sorunların çözüm süreci sorunlarının başka ülkelerde hangi modellerle çözüldüğü konusunda hem Türkiye'nin hem de yurt dışında, mesela Türkiye Endonezya'daki son sürece katılıp oraya katkı da koyabilen bir ülke. Dolayısıyla biz bu süreçlere ilişkin bir biçimde fikir sahibi olan insanlar bunun böyle işlemediğini, mutlaka bir müzakere süreci olduğunu, müzakerelerde al ver olduğunu, verilen karşısında alınan olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada umut hakkı mesela böyle bir şeyin parçası mıdır? Size geçen çözüm sürecinden bir örnek vereyim. Bakın, Abdullah Öcalan o aşamaya gelindiğinde e, İrem Hanım elli beş sayfalık bir yol haritası hazırlamıştı.
Evet.
elli beş sayfalık tartışmaya bu tartışılsın diye içinde hakikat komisyonlarına kadar inanılmaz bir detay vardı. Mesela şimdi ortada müzakere yoksa, ortada süreç yoksa bu ve benzeri konular olmayacak mı? P K K silah bıraktıktan sonra, kendini feshettikten sonra ya da nasıl edecekse Kuzey Suriye'deki süreç nasıl işleyecek?
Evet.
P Y D, Y P G meselesi ne olacak? Ee, işte şu anda mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde tuhaf olaylar, Trump göreve devralmadan önce bir seri tuhaf terör olayları başladı ve bunların nedense yıllardır Amerika'da emlakçılık yapan bir adam halkın arasına daldı, kaç kişiyi öldürdü ve arabasından IŞİD bayrağı çıktı.
Evet. Evet.
Şimdi tam e, Y P G silah bırakacakken, tam e, veya P Y D başka bir şeye dönüşecekken, H T Ş bir ordu kuracak ve o ordunun bir parçası olacakken gibi gibi başlıklar konuşulurken, bütün bunları bizim burada yaşadığımız şu anda bu sürecin dışında düşünmek veya yapılandırmak mümkün değil. Bunlara niye atıfta bulunuyorum? Yine geçmişte Abdullah Öcalan'ın Rojava benim kırmızı çizgimdir dediğini bildiğim için. Şimdi eğer bu Kuzey Suriye'yi kastediyor, eğer orası bir kırmızı çizgi ise artık değil mi? Ne oldu?
Evet.
İşte burada yine işin içine kamuoyundaki bu ciddi e, bilgisizlik, e, kamuoyunun bu süreçlerin nasıl işleyeceği konusunda bir türlü bilgilendirilmemesi gerekiyor. Mesela muhalefet partileri de aynı durumda.
Evet.
Muhalefet partilerine gidildiğinde onlarla nelerin paylaşıldığını, o yüzden biraz önce atıfta bulundum. Bu sürecin, bu görüşme süreci bitsin, ortaya bu insanlara ne anlatıldı?
Ve kamuoyu bunun ne kadarını bilecek? Bunun bizim önümüze konması lazım ki bu bahsettiğim anlamdaki çelişkiler ya da soru işaretleri ortadan kalksın.
Evet. Şimdi aslında son tahlilde dediğiniz gibi görüşmeler, belki açıklamalar olacak ama bir yandan da bir süreç başladı gidiyor ama neden başladığı da tartışılıyor. Şimdi Türkiye'de zaten ciddi bir e, demokrasi sorunu var, ciddi bir insan hakları sorunu var.
Evet.
E, yalnızca e, Kürtlere ya da belli bir azınlığa yönelen bir sorundan bahsetmiyoruz artık. Her gün konuştuğumuz şeyler, Gezi tutuklularını konuşalım, işte e, seçildiği halde cezaevinde bulunan Can Atalay'ı konuşalım.
Evet.
Bu noktada e, İktidar neden böyle bir adım attı? Gerçekten dışarıda yaşanan gelişmeler e, böyle bir duruma elzem mi kıldı? Yoksa bu iç siyasete de yansımaları olacak mı?
Şimdi aslında bu büyük şemsiye diye ben niteliyorum bunu. Bu yaşadıklarımızın o büyük şemsiyenin altındaki olgulardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu Türkiye'nin kadim sorunu, Kürt sorunu gibi çok deyim yerindeyse deve dişi niteliğinde çok büyük bir sorun olsa dahi ben bu bahsettiğimiz süreci bir otoban inşası olarak niteliyorum İrem Hanım uzun zamandır. İki yıl kadar sürecek bir otoban inşası.
Evet.
Bunun birçok e, bu şeridi var. Orada gidebilecek araçlardan biri Kürt sorunu. Bunun bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor. Bazen yeni anayasa tartışmaları. Hatta bazen Ekrem İmamoğlu'na gelecek siyaset yasağı ya da gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları ve benzeri. İşte bu başlıklardan ben aslında temel başlıklardan biri olarak bunu görüyorum. Bu şu demek değil. İktidar Kürt sorunu ile ilgili her şeyi yapay bir gündemle yapıyor. Bunu çözmek için aslında bir adım atmayacak. Sadece gündem mühendisliği yapıyor demiyorum. Bunun için adım atabilir, bunun için mesafe elde edebilir ama son tahlilde bu yolun çıkış noktası Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın yeniden adaylaşması sürecidir. Bunun için de biliyorsunuz mevcut anayasamıza göre Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçime götürmediği sürece Sayın Cumhurbaşkanı'nın görev süresi dolmuştur. Yani iki yıl Cumhurbaşkanlığı, iki dönem pardon Cumhurbaşkanlığı yaptı. Üçüncü dönem yapabilmesi için meclisin erken seçime götürmesi lazım. İşte bu nedenle ben bu sürecin çok temel ana problem olan ekonomiyle ilgili bir adım atılabildikten sonra ekonomiyle ilgili ciddi bir e, noktaya hükümet, iktidar kendini ulaştırdıktan sonra bu süreçlerin ve benzerlerinin hep bütün yapıyı erken seçime taşıyacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama işte bu aralıkta Türkiye'deki yeni rejimi unutmamak gerekiyor İrem Hanım. Nedir yeni rejim? yüzde elli artı bir. Yani yüzde elli artı bir sağlayamayan seçimi kazanamaz.
Evet.
Peki bu süreçte ilerlerken iktidar için ana çerçeve nedir? Ya da muhalefet için de tabii ki budur. Karşı rakibinizi burada iktidarın muhalefeti yüzde elli artı bire ulaşamayacak bir hale getirmek. Burada da hesap çok karmaşık değil. Dem'i yüzde elli artı bir muhalefet denkleminden çektiğinizde muhalefetin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde çoğunluğu sağlayabilecek bir yapıya ulaşması çok ama çok zorlaşıyor.
Evet.
Hatta eğer DEM'i tümüyle çekemiyorsanız DEM'i kendi içinde parçalayabilir. DEM'in koyacağı, muhalefete koyabileceği katkıyı minimize edebilirsiniz. Ve hatta sadece bununla da yetinmeyip ana muhalefet partisinin içindeki çeşitli kanatların ayrılıklarına, çeşitli kanatların tartışmalarına zemin yaratır, bunların üzerine gidebilir. Muhalefeti hem e, ana muhalefeti kendi içinde hem de muhalefeti kendi içinde bölme çalışmalarının bir parçasına dönüştürebilirsiniz. Ben bir yandan da bu Kürt sorunu meselesindeki dem denkleminin muhalefetin parçalanması ve paralize edilmesinin de bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ama şunu demiyorum, ısrarla söylüyorum. Bu Kürt sorunu hükümet çözmek istemiyor. Bu, bunların hepsi ta hayır. Bunları yaparken bunlar da otomatik olarak gerçekleşebilecekler. Dolayısıyla biz finale o büyük şemsiye dediğim şeye bakmalıyız. Erdoğan Erdoğan'ın e, fren e, pedalına bastığını, Bahçeli'nin gaz pedalına bastığını düşünüyorum. Ama bir de debriyaj var. Biz de debriyaj durumundayız. Yurttaşlar olarak, millet olarak ve balataları yakma aşamasına gelmiş durumdayız.
Evet.
Çünkü süreçteki şeffaflığın bir türlü olmayışı, buna ilişkin bilginin yeterli derecede gelmeyişi, yaptığımız analizlerin hepsinin ne kadar havada veya ne kadar ayakları yere basanları olaylar olduktan sonra ancak görebilecek durumda olmamız.
<laughs> Evet.
İşte şu anda örneğin e, gidildi, görüşüldü, ortaya altı maddelik bir şey bırakıldı ama bunun altı maddeden oluşmadığını hepimiz biliyoruz.
Evet. Sayın Çelebi, çok teşekkür ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi çok fazla soru var. İktidar ne istiyor?
Evet.
DEM Parti ne istiyor? Kürt siyaseti, Kürt yurttaşlar ne istiyorlar? Genel olarak yurttaşlar böyle bir süreci istiyorlar mı? Ne düşünüyorlar? Hiçbiri net değil, dediğiniz gibi şeffaf değil. Görüşmeler olsun, açıklamalar yapılsın. Yine sizlere danışmayı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın. Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, Türkiye siyasetinin haftalardır, aylardır konuştuğu yeni barış sürecine ilişkin gelişmeler devam ediyor. Bahçeli'nin çağrısıyla başladı bu süreç. Daha sonra geçtiğimiz cumartesi günü Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder İmralı'ya giderek Öcalan'la görüştüler ve bu görüşmenin ardından altı maddelik bir açıklama yapıldı. Öcalan'ın sürece ilişkin, konuya ilişkin bakış açısı açıklandı diyebiliriz. Bugün de e, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in yanı sıra Ahmet Türk'ün de olduğu DEM Parti heyeti Devlet Bahçeli ile görüşecek. Bu görüşmenin ardından da belli açıklamalar olacak. Bakalım bu e, Devlet Bahçeli'nin çözüm süreci demekten kaçındığı, Sayın Özçelebi'nin vurguladığı üzere Abdullah Öcalan'ın bile Kürt sorunu şeklinde ifade etmediği bu sorun dediği e, mevcut sorun çözülecek mi, nasıl çözülecek, aktörler neler söyleyecek ve neler yapacaklar sizler için anlatacağız. Şimdilik noktalıyorum. Hoşça kalın.